Arkadaşlar selamünaleyküm. A M D A dokuz işlemci Asus bilgisayarımıza format atacağız. S S D taktık. E, Security boot hatası, hatası veriyor bilgisayar açılışta. Şimdi şöyle sizlere de göstermeye çalışayım. Enter tuşunu bulursam. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu hatayı alıyoruz. Boot edemiyor. Boot edemediği için de açamıyor bilgisayarımızı. Şimdi bu ekran açılacaktır. İki defa bastığınızda Enter'a F yediye basıyorsunuz. Advanced menüye geliyorsunuz. Şuradan Security kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Security kısmından şuradan Security Boot kısmına geliyorsunuz. Security Boot Controller. Security Boot Controller kısmına Enter yapıp Disable yapıyorsunuz. F on diyorsunuz. Enter diyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra hata vermemesi lazım. Hata verirse ki ee, vermeyecek. Gördüğünüz gibi diskten okuyor. Şu anda okuyor ekranında. Eğer hata verirse ki bir, ilk önce flash belleğinizin e, formatını kontrol edin. E, G P T yani U E F I mi yaptınız? C S M mi yaptınız? Onu kontrol edin. Ardından e, BIOS ayarlarında boot sekmesinde boot kısmını kontrol edin. Orası U E F I mi? Orası U E F I ise bilgisayarınızda e, flash belleğiniz de U E F I olacak. Orası C S M ise flash belleğiniz de C S M olacak. Bu şekilde kurulum yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Şu anda görmüş olduğunuz gibi bizim diskimizin içerisinde yaklaşık on beş yirmi tane e, şey var. Nedir o? İşletim sistemi var. Şu anda tarıyor. Evet. Şimdi buradan yirmi iki H iki Windows on sürümünü seçiyorum. Type-C'den kurulum yapıyorum ben. Type-C'den Type-C'ye M iki S S D. Hikvision M iki S S D var. T iki yüz N. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız videoyu izlerken aynı zamanda bir abone ol butonuna basın isterseniz. Güzel olur. Sevinirim. Bir de beğenirseniz videolarımı, kanalımı çok mutlu olurum. Şimdi buradan bunları seçiyoruz. Dil seçeneklerini seçiyorsunuz. Buradan şimdi açılan kısımdan e, özel gelişmiş seçiyorsunuz. Şimdi buradan e, X seksen altı, X altmış dört, dört gigabayt ve üzeri RAM'imiz var. altmış dört bit işletim sistemi kuracağız. Ardından Space tuşuna basıyoruz. Kabul ettik. İleri dedik. Özel gelişmişi seçtik. Buradan S S D'mizi seçtik ve ileri dedik.
Görmüş olduğunuz gibi işletim sistemi kurulumumuz başladı arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıklı, sağlıcakla kalın.